Yoksa Duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri, hoş geldiniz. Bugün dünyanın en devasa kadınları listemizin ikinci bölümündeyiz. Öyle uzun ve iri yapıları var ki ortalama bir insan yanlarında cüce gibi kalıyor. Not: videonun sonunda sizi bir bulmaca bekliyor. Bakalım doğru cevabı kimler bulacak? Hadi şimdi başlayalım. sekiz numara Holly Bird. Listemizin en kısa kadınıyla başlıyoruz. Kısa dediysek boyu bir nokta doksan dokuz metre uzunluğunda. Ancak boyu uzayacağa benziyor. Çünkü sadece on altı yaşında. Küçük yaşına rağmen boyu ve güzel fiziği sayesinde modellik yapıyor. Hatta iki bin on yedi yılında New York Moda Haftası'nda podyumda bile yer aldı. Birkaç sene sonra listenin en uzun kadınlarından biri olacağı kesin. yedi numara Chase Kennedy. Bu kadın belki dünyanın değil ama Amerika'nın en uzun bacaklı kadını. Bacak boyu bir nokta otuz metre uzunluğunda. Boyu ise iki metre. Boyu kadar güzelliğiyle de dikkat çekiyor. Ona küçükken zürafa takma adını takanlara ise voleybolda gösterdiği başarıları ile güzel bir cevap veriyor. Bunun yanı sıra fotomodellik yapıyor ve birçok ünlü marka ile çalışıyor. altı numara Alicia Jay. N B A'de operasyon müdürü olarak çalışan Alicia, basketbol maçlarında oyuncularla fotoğraf çekilirken onları kısaymış gibi gösteriyor. Çünkü boyu iki nokta sıfır bir metre uzunluğunda. Kendisi aynı zamanda bir moda bloggerı ve Tall Swag adında bir web sitesi mevcut. Burada kendisi gibi uzun kadınlar için güzellik önerileri veriyor. beş numara Jessica Pardo. İngiltere'de yaşayan Jessica iki nokta sıfır beş metre uzunluğunda. Bu da onu dünyanın en uzun boylu genç kızı yapıyor. Uzun boyun avantajlarını kullanmayı çok sevdiğini ve özellikle konserlerde oldukça iyi bir görüş açısı yakaladığını söylüyor. Tek sorunu ise yaşıtları arasında onunla çıkabilecek kadar uzun boylu bir erkek arkadaşının olmaması. dört numara Ekaterina Lisina. Rusya'da yaşayan bu kadın iki nokta sıfır altı metrelik boyu ile ülkesinin en uzun kadını unvanını taşıyor. Aynı zamanda dünyanın en uzun bacaklı kadınlarından da biri. Bacakları tamı tamına bir nokta otuz üç metre. Rusya Milli Basketbol takımında da oynamış ve iki bin sekizde bronz madalya kazanmıştır. Sporu bıraktıktan sonra modelliğe başlayan Ekaterina birçok filmde de rol alıyor.
üç numara Lindsay K. Hayward. Bu kadını Amerika'daki televizyon programlarından tanıyor olabilirsiniz. iki nokta sıfır altı metre boyu ile sadece uzun değil, aynı zamanda da çok güçlü. Bacak kasları ile üç yüz on yedi kilogram ağırlık kaldırabiliyor ve on yıldır bilek güreşi sporuyla ilgileniyor. Ayrıca kendisini güreş dünyasının önemli organizasyonlarından W W E'de izleyebilirsiniz. iki numara Ellie Stolz. Birçok uzun insana boyundan dolayı takma isimler verilir. Ancak Godzilla diye anılmak biraz ilginç. Arkadaşları Ellie'ye bu ismi hem uzun boylu hem de biraz iri yapılı olduğu için vermişler. Boyu iki nokta sıfır metre uzunluğunda ve yüz elli kilogram ağırlığında. Bu boyun yanı sıra on santimlik topuklu ayakkabılar giymeyi de çok seviyor ve bu da onu devasa boyutlara ulaştırıyor. bir numara Sandy Allen. Boyu yüzünden herkes onunla dalga geçiyordu. Ancak Sandy iki nokta otuz iki metrelik boyu sayesinde bir gazeteci tarafından keşfedildi ve ünlü oldu. Yaşadığı dönemin en uzun kadını seçildi. Kendi boyunun yarısı uzunluğunda bir erkek arkadaş edindi. Yıllar boyunca birçok filmde yer aldı. Son yıllarında bacakları artık onu taşıyamadığı için tekerlekli sandalye kullanıyordu. iki bin sekiz yılında elli üç yaşında hayatını kaybetti. Listemiz bitti. Şimdi sırada bulmaca var. Videoyu sevdiyseniz beğen tuşuna basabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Ayrıca Instagram'da takipçisi az, muhabbeti bol bir sayfamız var. Oraya da bekleriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.